Değil.
Evet. Çankırı Orta Karaağaç Köyü. Ocaklarda mantarlar çıkmış. Rana'cığım, uygulamalı olarak bir tane kopart şuradan.
Efendim?
Hadi bakalım kızım.
Tamamdır.
Aferin sana. Çok taze, daha yeni patlamış.
Tadabilirsen mantarı.
Bakın şöyle göstereyim.
İçlerinde hiç
Bakın burası e, mantar ocağı.
mantarlara biraz
Gerçekten de çok güzel mantar var. Böyle göstereyim.
şurada da var.
Şöyle.
Bak bayağı var yani.
Bu mantarı yemesi değil, toplaması gerçekten çok zevkli.
Aynen. Bir de ısıtması.
Bana iyi toplamalar, size de iyi seyirler.